Evet.
Düzeltirseniz. Buyurun.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi piliç eti ve piliç ürünleri mal alımı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize tek istekli teklif vermiştir. Okuyorum. Yıldırımlar Global Gıda Tarım Tekstil Taşımacılık İnşaat Sanayi Ticaret Limited Şirketi teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 1.427.300 TL teklifine uygun diyoruz. Uygun. Heh. Elektronik geçici teminatı var, tutarı yeterli, uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgi tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren istekli teklifini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterlilik bilgisindeki tabloları var yok yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyeti 1.890.930 TL. Teşekkürler.